Ama 20 Temmuz'da OHAL mi ilan edilir vicdansızlar? Beraber ölüyorduk ya, beraber ölüyorduk. Bu ülkeyi birlikte savunduk. Dedik ki gelin, biz bu Fethullahçılardan çok çekmişiz, size de çok çektik. Ama siz yine en azından gözümüzün önünde seçilmiş bir partisiniz. İyi kötü. Bunları bilmiyoruz bile. Bunların ne olduğunu biz size anlattık. Dışları kökleri dışarı diye anlattık. Gelin nasıl mücadele edeceksek bu mecliste her şeyi beraber yapalım. Sonuna kadar 20 Temmuz'da OHAL ilan ettiler. 20 Temmuz'da ilan edilen, biraz uzun konuşayım hemen 2 dakikada 3 dakikada da bitireceğim. Tamam. Çünkü önemli, ilk kez anlatıyorum bunu. 20 Temmuz'da ilan edilen OHAL benim alnımın akıyla partimle birlikte milletvekili olarak milletimden aldığım yetkimi elimden aldı. Bu bana darbe. Çünkü bana, ben illa darbeler iktidara yapılmaz. Darbeler illa apoletliler tarafından da yapılmaz. Bu kravatlı darbedir. Bana milletimin verdiği yetkiyi elimden alıyorlar. Çünkü milletim bana diyor ki sen milletvekilisin, seçtim seni, muhalefetsin. Orada git sana da yetki verdim, şunu şunu yapacaksın. O Fethullahçılar, senin yerleştirdiğin Fethullahçılar sana darbe yaparken kan döktün. Şimdi sen bana darbe yapıyorsun. Benim yetkim bu. Bu mecliste ben o taşeron işçi üzerine konuşacaktım, şeker kanunu üzerine konuşacaktım, tarım kanunu üzerine konuşacaktım. Daha doğru bir kanun çıkması için ben seni eleştirecektim. Daha iyisini yap diyecektim. Sen bu yetkimi elimden aldın, götürdün sarayla bunu çıkarıyorsun. Ve çıkardığın kanun hükmünde kararnameye bir madde koyuyorsun. Diyorsun ki 15 Temmuz terör şeyleri, darbe girişimi ve terör olayları ve devamındaki olaylar. Devamı infinite, sonsuza kadar. Olaylarda sivil şahıslar bu terör eylemlerini nedir? Bilen var mı? Ve darbe olaylarını bastırmak için yaptıkları işlemlerden hukuki ve cezai sorumsuzluğa sahiptir. Sen seninle birlikte demokrasi uğruna mücadele etmiş insanların canına kastediyorsun şu an itibariyle. Şimdi bundan güç alan, aklı çok evvel olan insanlar, yarın herhangi bir terör mesela buraya geldiler, Foça'da iktidar aleyhine konuşuyorlar, darbe yapıyorlar, terör olayları diyebilirler. Ha sakın şunu şey yapmayın. Diyecek adamın alnını karıştırırız biz. Sakın öyle kendinizi çaresiz hissetmeyin. Biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Biz 7 düvele boyun eğmemişiz. 7 düvele boyun eğmemişiz. Öyle bir tane. Bakın bunu bütün yüreğimle söylüyorum. Ben Kuvayi Milliye'nin torunuyum. Ben Çanakkale'de süngünün üzerine tekbir getirerek atlayacak cesarette olan adamların torunuyum. Ona layık olmak şudur. İsterim ki yastıkta öleyim. Ama bir gün bu millet için canını vermeye gerekirse benim gibi milyonlar bir tane yoğun bakım odasında uyuşturucu tesiri altında can vereceğine bu millet için can vermeye hazır. Bunu bilin. Bu yasayı kim çıkarıyorsa bu yasayı çıkarmak korkaklıktır.
Kendi çıkarın için, kendi geleceğin için bu halkı iç savaşa itmek korkaklıktır ve ihanettir. Bu halkı asla iç savaşa götürmeyiz. Ama bundan cesaret alan höhler pöhler, pöhlere bir şey demiyorum, bunlar polis özel hareket ama höhler, diğer milis güçler, siz bilin ki karşınızda Kuvayi Milliye var. Höhlerden de bir şey olmaz, onlar dünkü çocuklar da. Asıl risk Suriye'den ithal edilenler. O Suriye'den milyonlarca getirdiler. Onlar da bilsinler ki bu millet 1000 yıldır boyun eğmemiştir. Öyle biz kökleri yabancı olan siyasal hareketlere, kökleri Amerikan İslamcısı olan, emperyal olan, kökleri ta ayrılıkçı Siyonizm'de olan ki asla Yahudi düşmanlığı anlamında söylemem bunu. Çünkü felsefeme aykırıdır bir dine, ırka karşı çıkmak. Ama Siyonizm de ayrı bir milliyetçiliktir. Kökleri oraya dayanan, kendini İslamcı olarak tanıtan İslam düşmanlarına biz hayatta papuç bırakmadık, bırakmayız. Ne yapmak istediklerini biliyoruz. Sanmasınlar ki bu ülkenin insanları elbette rahatsız oluyor. Kim ister sokaklarda tartışma olsun, sokaklarda şu olsun. Ama şunu bilmelerini istiyorum. Kuvayi Milliye ayağa kalkarsa, Kuvayi Milliye'nin ruhunu diriltmeye kalkarsanız, içeridekiler ve dışarıda onu kullananlar. Bu halkı da bu milleti de böldürmeyeceğiz. Bu vatanı da böldürmeyeceğiz. Sizin bu paçavralarınıza da teslim olmayacağız. Bizim gözümüzde yoktur. Paçavradır bu. Paçavradır. Faşizmin paçavrasıdır. Faşizm dünyanın her tarafında tek tiptir. Ve bunlara asla teslim olmayacağız. Son cümlem de şudur. Bunu nasıl yeneceğiz biliyor musunuz? Bunu milletimizle birlikte mücadele ederek yeneceğiz. Şu ülke kimlik siyasetine sıkıştı. Kürt müsün, Türk müsün, Alevi misin, Sünni misin, Müslüman mısın, değil misin? Hayır kardeşim, bu ülkede temel çelişki ezenlerle ezilenler arasındadır. Ezenler bu iktidar yandaşları, onların havuzcuları, onların yabancı ortaklarıdır. Ezilen de bizim milletimizdir. Onun için bütün aydınlar olarak, bütün yurtseverler olarak, bütün CHP örgütleri olarak asgari ücrete karşı mücadele edeceğiz. Taşerona karşı mücadele edeceğiz. Şeker pancarı üreticisinin yanında duracağız. Tütün üreticisinin yanında duracağız. Memurun yanında duracağız. Öğretmenin yanında duracağız. Ve bu halkla birlikte bu milleti zengin edeceğimizi ama zenginliğimizi yabancı sermayeye peşkeş çekmeyeceğimizi, faizcilere, rantçılara peşkeş çekmeyeceğimizi, aslan gibi milletimizin parçası olan taşerona, çiftçiye, emekliye, memura, hemşireye, doktora, bu millete dağıtacağımızı da bütün dünyaya deklare ediyorum.
Teşekkürler.